Diyarbakır'da kontrolden çıkan otomobil takla attı. Diyarbakır'ın Hani ilçesinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu takla atan otomobil hurdaya dönerken, otomobilde bulunan bir kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza, saat on yedi sıfır sıfır sularında Hani ilçesine bağlı Çardaklı Kırsal Mahallesi yolu üzerinde meydana geldi. Diyarbakır istikametinden Hani ilçesine doğru seyir halinde olan yirmi bir H altı yüz dört plakalı otomobil, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu takla attı. Kazada sürücü yaralanırken, araç hurdaya döndü. Kazayı gören sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine jandarma ve yüz on iki acil sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı araçtan çıkarılarak olay yerindeki ilk müdahalesi yapıldıktan sonra çevredeki hastaneye götürüldü. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.